Benim elimde bir tarak var.
<laughs> Benim elimde PlayStation kolu var.
Niye inanmadım acaba? O X'e yıldıza falan üçgene bas.
Opsiyon tuşu var. Bir tane de şey var. Konuşma falan için kullanılıyor. Neyse. Sende tarak mı var?
Evet.
Masaya at. <laughs> Ne? Bence sende kumanda var.
Sen bir at bakalım. Sağ tarafıyla tut, sol tarafını masaya böyle tık tık yap. Hayır ya.
Nasıl hayır? Ha.
Hayır ya.
Tamam.
Sert plastik o ya.
Atayım mı?
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Bak önce sağ tarafı düşürüyorum sonra sola bak.
<laughs> Sen bu kadar rahat neyi atabiliyorsun acaba?
Tırırt tırırt. Tarak olabilir ama çok kalın telli ama değildir.
Üzerine böyle vur tırnaklarına.
Hangi tırnaklı?
Tırnağın yok ki senin, doğru.
Bak ortadaki tuşlar var ya bak dönen.
Evet.
Döndürüyorum.
Ya sen ne kullanıyorsun Allah aşkına?
Sen bir de atsana şu tarağı. Dikenlerin olduğu şeye masaya vurur musun? <laughs> Canına sağlık. Kadınların kullandığı saçma bir şeye benziyor.
Hiçbir fikrin yok mu? Bence sende o zaman PlayStation kolu var ya.
Tarak var ya. Tarak var. <laughs> Bu çok iyiydi.
Aç paravanı.
Hadi.
<laughs> Ya nasıl ya?
Aşkım ben bunu hayatım boyunca görmedim.
Bu <laughs> tuşlar mı PlayStation? <laughs> İki tane tuşla nasıl bir çaba bu ya?
Diğer tuş sesini de böyle yapıyorum.
Oha çok mantıklı.
Aynen.
Nasıl kandırdın ya?
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Tarak çok iyiydi. Bence bu da çok iyiydi.
Evet tarak iyiydi de ben bunu bilemezdim.
Aşkım bence de bilemezdin. O yüzden <laughs> aldım zaten.
Evet ama ayıp yani.